Öncelikle adalet çok pahalı ve erişilebilir bir şey değil bizim yaşadığımız coğrafyada. Yani bir arzuhalcide dilekçe yazdırmak bile 750 liradan falan başlıyor. Depremle birlikte yoksulluğun daha da derinleştiği bir ortam yaratılıyor. Ben bir dom bireyim. Bana göre dom toplulukları böyle antimilitarist, mülkiyet kavramı olmayan, dünyanın her yerinde yaşayabilen, doğanın, tabiatın verdiği nimetlerden faydalanabilen ve ona saygıyla yaklaşan topluluklar olarak görüyorum. Ben Erkan Karabulut. Yaklaşık 2009 yılından beri sivil toplum alanında faaliyet gösteriyorum. Dom, Roman, Abdal toplulukların haklarına erişimleriyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Uzun vadede ayrımcılık ve sosyal dışlanmanın ortadan kaldırılmasına yönelik faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Depremle birlikte biz konut hakkı meselesinin aslında çok gündemde kalacağını ve tapusuz olan, mülkiyetsiz olan Dom, Roman, Abdal toplumların adalete inanılmaz derecede ihtiyaç duyacağını sezdik ve bunun ön çalışmasını yaptık. Sivil Toplum İçin Destek Vakfı ve Turkey Mosaic Foundation işbirliğiyle bir çağrıya çıktı. Başvuruyu gönderdik ve sonunda kabul aldık. Dom Roman Abdal Kadınların Adalete Erişimlerinin Desteklenmesi projesi kapsamında Dom Roman Abdal kadınlarıyla bir araya geliyoruz. Bu proje kapsamında biz öncelikle Dom Roman Abdal hakları alanında çalışan sivil toplum kuruluşlarında bu işi yapmaya meyilli kadınları önce bir araya getirip hukuk okuryazarlığı ve adalete erişimin sağlanması yönünde nerelere başvurulabilir, başvuru nasıl yapılır gibi konularda kapasite geliştirme eğitimleri verdik.
Bu proje başlamadan önce hani bizim insanlarımız biraz topluma girişken insanlar değil, daha doğrusu toplumdan dışlanan insanlar olduğu için hani her şeye böyle gidip de bir karakol olsun, bir işte bir dilekçe yazma olsun veya bir mahkemeye başvurma, yani onun gibi şeyler işte hani yapma şeyleri yoktu, hani öyle bir bilgileri yoktu. Bizlere başvuruyorlar şu an. İşte biz de anlatıyoruz hani bizim işte avukatlarımız var, gelin işte biz yardımcı oluruz diye.
Aldığımız fonla birlikte adalete erişim noktasında inanılmaz bir başvuru topladık. Beklediğimiz sayının 5-6 katı üzerindeyiz. O yüzden bence bu tür desteklerin devam etmesi gerekiyor. Domlarla ilgili sürekli, işte romanlarla ilgili sürekli bir yakıştırma var. Toplumun safra kesesi olarak görülmesi de bunlardan bir tanesi. Biz alıştık. Yani şöyle alıştık. Daha kötülerini görüyoruz. Bizim hedefimiz bunların ortadan kaldırılması. Yani öncelikle hani toplumun diğer kesimlerinin de bizi tanıması, bilmesi ve yaklaşımını bu ölçütte değiştirmesi. Domlar, romanlar, abdallar sadece işte Balıkay, Handan, Kibariye'den oluşmuyorlar.
Yani insanız biz. Bir sürü şeyi başarabiliriz, bir sürü şeyi gerçekleştirebiliriz. Belki böyle bakılması gerekiyor sadece.